Yapan taraflardır zaten.
Sen niye seçildin? Neydi senin kusurun neydi? Yani birisinin hedef olması için bir sebep oldu. Sen geleneksel anlamda örneğin Tuncay Özkan gibi siyasal bir kimlik olmadın.
Evet.
Gazeteciliğini korudun. Mesela ben Tuncay'a yapılan manevranın giderek güçlenmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bir siyasi aktör oldu.
Hı hı.
Bunun gibi başka insanları sayabiliriz.
Hı hı.
Kimilerinde rövanş duygusu oldu.
Evet.
Ama mesela sen öyle bir yerde değildin.
Evet.
Senin hedef alınmanın somut gerekçesi neydi?
Bunun somut gerekçesi Hrant Dink cinayetinde cemaatçi polislerin sorumluluğunu ortaya çıkarmamdı. Çünkü o güne kadar özellikle cemaatin kullandığı yayın organlarında Hrant Dink cinayetinin sadece jandarma boyutu ve İstanbul'da birkaç polisle sorumlu olarak bir yayın anlayışı vardı. Oysa dava dosyasına baktığınızda, tarafsızca okuduğunuzda polisin, ama her kanattan polisin, İstanbul polisinin, Ankara ve Trabzon polisinin somut delillerle sorumlu olduğunu görebiliyordum. Ve ben bunları hatta Dink Cinayeti İstihbarat Yalanları diye bir kitaba çevirdim. Ben onu yayınlar yayınlamaz Ergenekon operasyonunu yapan, operasyonu en başında yöneten insanlar benim telefonlarımı önce beni mahkemeye verdiler. Ben 32 yıl hapis sistemiyle 11 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyordum. O sırada da bir sahte ihbarla ki Başbakanın oğluna yönelik bir suikast işleyecek grubun içinde beni gösterdiler. Ve sadece o bahsedilen bir sürü isimlerden benim ev ve cep telefonumu dinlediler. Şimdi ve bütün mesele Dink cinayetinde benim yazdığım gerçekleri karalamak ve benim gerçeklerimi hapsetmekti. Benim ortaya çıkan gerçekleri hapsetmekti.
Orada ilginç bir tablo oldu.